Herkese günaydın dostlarım. Bugün size öğünlerimi çekeceğim, hazırlanışını. Neler yiyorum, neler içiyorum bu süreçte. Önce bir limonla başlayalım. Limonu keselim ve sıkalım. Limon için de bu el sıkacakları var ya, onlar çok pratik oluyor da kırıldı benimki sıkarken. O yüzden ilk tercihimiz limon. Burada iki yüz mililitre su ısıtıyorum bir yandan. Bardağımı alayım. Bu da ısınmıştır. Şöyle ılık su. Biraz sıcak olmuş herhalde bu suda. Buradan döküyorum ki oh, bütün limonlar gelsin. Bir limon ziyan olmasın diye. Üzerine de ben şöyle bir ürün kullanıyorum. Görüyor musunuz içini? İçinde sirkin anası var derler. Gösterebiliyor musun kamera? Bilmiyorum, hani marka benim için çok önemli değil. İçinde şöyle bir şey olduğu zaman ya da böyle rengi berrak değil de birazcık daha biraz fazla oldu lan sanki. Oo, nasıl içeceğiz bunu? Bakayım sıcaklığına. Birazcık, birazcık su istiyor. Şöyle hemen ekleyelim. Sıcaktı su, ılıtalım. Biraz fazla koymuşum sirkeyi. Şu an hayatı sorguluyorum. Hayatı sorguladım. Çok koymuşum lan sirkeyi. Of. Güzel bir tencere. Bir basıyorum bebeğim tartıma. Tartım sıfırladı. on günlerde üç yüz elli, off günlerde yüz yetmiş beş. Bugün off günü ilan ediyorum. Mu? Yapsam iki gün, bir gün off, iki gün yapsam pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. O zaman bugün on yapalım. Evet, bugün on günümüz, üç yüz elli yapacağız. Çünkü iki gün idman, bir gün dinlenme yapıyorum.
üç yüz seksen geldi. Şuradan biraz kırpsak alıp. Tamam. Bu dört öğünüme bölünecek üç yüz elli gram. Şimdi benim bunu yıkamam gerekiyor. Yıkar, yıkarken bunu tercih edeceğim. Pratik olsun diye. Normalde güzelce yıkadıktan sonra ocağın altını açıp kapağını çıtır kapatıyorum. Taşmasın diye. Hafif açık bırakıyorum. Şimdi beyler, antrenman günü çekmemiz daha iyi olur. Çünkü antrenman gününe özel içtiklerim de var. E, tükettiklerim de var antrenman, antrenmana gitmeden önce. Size şöyle söyleyeyim. Tuzumuz yok, tuzumuz yok, tuzumuz yok. Tuzumuz yok. Bu gayet üzücü bir durum. Çünkü Himalaya tuzu kullanıyorum ben. Bir de beyler gün boyu ben ne tüketiyorum? beş yüz gram tavuk tüketiyorum. iki yüz gram da kıyma tüketiyorum şöyle. Ee, incelikleri, kalınlıkları, boyutları. Şimdi bunları böyle yapmamdaki sebep pratik oluyor. beş kilo atıyorum tavuk alıyorum. Hepsini beş yüzer grama bölüyorum. Hazır elime beş yüz gram tavuk geliyor elime. Hazır elime iki yüz gram kıyma geliyor. Kıymayı da alıyorum iki kilo iki yüzlerden. Bunların açılması da hızlı oluyor. Değişik taktikler var. Şu taktikler falan filan da var ama zaten bunlar hızlı açılıyor. O yüzden böyle şeylere gerek yok. Mesela mermerin üzerine koysanız da mermer de ısıyı çabuk çekeceği için hemen açılacak onlardan. Burada pilavım pişecek. iki yüz gram tavuk yapacağım. beş yüz gram tavuk, iki yüz gram kıyma yapacağım. Kaplarımı alayım hemen, kaplarımı alayım. Ee, tavuğumu şuna koyarım. Geniş bir kap istiyorum tavuk için. Biraz yer kaplıyor.
Ben bunu buna koyacağım. Kıymamı da nerede benim kabım? Kıymamı da buna koyacağım. Yaptıktan sonra çantamda bu. Yanımda taşıdığım çantamda bu. Bu süreçte kahvaltı olarak da dört yumurta tercih ediyorum. Haşlama yapıyorum yumurtalarımı. Şöyle. Buradan üç tane çıktı. Bununla beraber dört. Bu da dört. Bunu da burada kaynatacağım. Sabah kahvaltı kabım da bu olsun. Kahvaltımı da bunda yapayım. Ama bir tane daha tavuk yapmam gerekiyor ki spordan sonra yiyeceğim. Onu da bunu, onu da buna koyuyorum. Şimdi beyler dört kabım var. İşte spordan bir saat önce ne içiyorum? Bir saat önce spordan. Sade soda. Ve bunu yorumlarda tahmin edin. Bunun içinde ne olabilir? Bakın. Bunun içine koymuş olabilirim. Spordan önce pre-workout havasında kan dolaşımını hızlandıracak, adaleye hızlı bir şekilde kanı götürecek, iletecek ne olabilir bunun içinde? Bu bir sebze. Turşusu da yapılıyor bunun. Bunu bir tahmin edin. Yorumlarda buluşalım. Yorumlarda açıklayayım size cevapları. Açabilirsem tabii. Şöyle bir kıvam var bakın. Bana bir şey anımsattı ama bana bir şey anımsattı ama bu. Allah Allah. Ne olabilir? Abi bu yeterli. seksen yüz gram arası bir şey yapıyorum bunu. Çok ezbere yapıyorum da bunu. <clears throat> Şimdi bu tamam. O tamam. Bunun için tuz atacağım sadece. Tuz kaldı. Tuzumuz yok. Arabanın tekeri patladı. Tekeri tamire götüreceğim. Oradan dönüşte bir tuz alırız. Dönüşte tekrar kayıttayız. Şimdi pilav pişti. Yumurta pişiyor. O sırada kahvaltı için bir tane muz kullanıyorum. Muzlar da bayağı olgunlaşmış ya. Baksana. Ben bunları buzdolabına koyayım da kötü olmasın bunlar. Şöyle koyalım. İnşallah kötü olmaz muzlarım. Üzülürüm. Çünkü bırak sonra onunu birden diyelim. Şimdi bu kabımıza yumurta koyacağız. Soyacağız haşlanmış yumurtalarımı. Muzumu atıyorum. Güzel olgunlaşmış ya. Şimdi bunun yanında, muzun yanında bir dut kurum var. yirmi gram ekliyorum her kahvaltıma. Ve dört tane de cevizim var. dört tam ceviz. otuz otuz bir gram, otuz gram arası gidip geliyor bu. O yüzden ben böyle kırılmış ceviz alıyorum. Tam ceviz değil de bunları böyle biraz incelterek. Yani daha ufak olsa daha ufak alacağım ama daha ufak yok sanırım. Şurayı elliye tamamlayacağız inşallah. Şöyle elli gram oldu. Toplam yirmi otuz daha. Bunun üzerine pirinç pilavımız gelecek. O da pişti. Onları da pay edelim.
Şöyle elim yanmadan dumanı üzerinde. Şimdi ne yapıyorum? Böyle ortadan ikiye bir bölüyorum. Sonra bir de buradan bölüyorum dört parçaya. Önce bir dört parça eşit paylaştırıyorum. Parçaları tavukla yiyeceğim. Büyük parçaları derken e, her parçayı eşit paylaştırdım da bir parçayı ufak tutmam gerekiyor. Onu da kıymayla. Hani yüz gram tavuk, yüz gram kahvaltı, yüzer gram tavuklar, yüz gram kahvaltı daha doğru bir cümle kurayım. elli gram da kıyma. Pilavımızın ölçüsü bu. Kahvaltı için koyacağım. Bu da kıymamız için. Bunların hepsini pay ettik. Ee, tavukla kıymayı da halledeceğiz şimdi. Onları da çekeceğim birazdan. Şunda kalan birkaç artığımız daha var. Onları da almak istiyorum ya. Şunu açayım. Açsam nasıl olacak görüntü? Parlıyor mu orası çok? Böyle daha iyi aynen. Şimdi tavuğumuz bakın buzluktan lan şimdi yere şeyler dökülüyor, buz parçaları dökülüyor falan. Bunu hemen tavuğun içine koyacağım. Bu da kıymam. Kıymamı da koyacağım. Su ekleyeyim. Yeterli olur herhalde. Birazcık daha ekleyeyim. Ama yeterli olur. Kıymamı değil de tavuğumun altını açıyorum. Tavuğum bir ısınmaya başlasın suyu. O sıra hemen geliyorum. Burada içindeki parçalarımı da alayım. Tamam. Kapatalım. Kahvaltım hazır. Şimdi kahvaltımı yapabilirim aslında. Ne olmuş buna? Kırmızı olmuş. Tamam, yok. Şu kahvaltım hazır. Şöyle bir görüntümüz var. Ah, mükemmel.
Evet, yani şunu kapatayım. Görüntü birazcık daha iyi netleşsin. Şimdi geldik bölümlere, bölmeye. Şimdi ikiye böleceğim, iki eşit parçaya böleceğim tavuğumu, göz kararı. Tavuk tamam. Sırada neyimiz var? Kıymamız var. Kıymamızı da ne böleceğiz? Şimdi bunlar öğünlerimiz. İdman sonrası iki üç saat, dört saat sonra, iki saat sonra yatmadan önce, yani yatmadan önce derken yatmadan dört saat önce bunlar öğünlerimiz. Bunlara ek bir de ara öğünlerimiz var. Ara öğünlerimiz neler? Hemen onlara geçelim. Bakalım parçaları burada mı? Şu birinci ara öğünümüz elli gram fıstık. Onu ayarladık. elli gram fıstıkla beraber tüketeceğim. Nerede? Nerede? Peki ya neredesin? Buradasın. Bir yeşil elma. Hemen aldık yeşil elmamızı. Soyacağız. Şöyle.
Bu bizim ara öğünümüz olacak. Bunun kapağı nerede? Buraya koymuşum. Bu girecek devreye. Çok güzel yere bastırdım. Buna da elli gram kabak. Yatmadan iki saat önceki son öğünüm bu benim. elli gram kabak. Ve buna da bir kivi gelecek. Bunun yanına da bir kivi gelecek ama onun parçası nerede? Hı hı. Evet. Bunu da kesip ona koyamayacağız herhalde. Parçası yok sanırım. Nasıl yapacağız? Bunun içine mi koysak ki? Bunun içine koyalım. Şöyle yapalım. Kivi de bunun içine atarız. Çünkü diğer parçası kayıp. Kivinin tüyleri kalıyor ya, sinir oluyorum tüylerine. Bu da böyle bir öğünümüz. Bugünü bunlarla tamamlayacağız. Her gün bunları yiyeceğiz. Her gün bunlarla tamamlayacağız aslında ama... Nerede bunun kapağı? Hadi canım, bunda kapağı mı yok? Hmm. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ben onun kapağını ararken, bulurken sizlere veda ediyorum. Yemeklerimiz böyleydi. Sağlıcakla, sevgiyle kalın.